Arkadaşlar merhabalar. Hem içeride hem de dışarıda gerçekten gündem çok sıcak, çok yoğun, hızlı gelişiyor gündem. Ama bu gündemi takip etmeye devam ediyoruz. Şimdi Orta Doğu resmen toz duman. Kimin eli kimin cebinde belli değil. Bu aralar Orta Doğu'da İsrail aleyhine ters giden bir şeyler var. Bundan bahsedeceğim. Gerçekten yaklaşık bir yıldan beri Orta Doğu'da terör estiren, efendim istediği yeri vuran bir devlet var. Ve bu devlet şu anda istediğini elde edemedi. Yani bir gün Lübnan'ı, bir gün Suriye'yi, bir gün efendim Yemen'i, bir gün İran'ı, bir gün efendim Irak'ı vuruyor. Ama istediği hedefe bir türlü ulaşamıyor. Sebeplerini tartışacağız, konuşacağız. Bir, iki, İsrail'in İran'a verdiği cevap gerçekten bir tiyatro mu? Çünkü hep tiyatro diyoruz, danışıklı dövüş diyoruz bir yere kadar. Ama bir şeyler de oluyor. Onu da kabul etmek lazım. Yani sadece tiyatro ve efendim işte birbirleriyle bir şey yapmazlar, savaşmazlar. Bu bir danışıklı dövüş diyerek de tabii uluslararası ilişkiler değerlendirilemez. Niye? Öncelikle bakın, iki egemen devletin birbirine yapmış olduğu saldırılar bir savaş nedenidir. Yani normalde bir savaş. Çünkü egemen bir devlet başka bir egemen devletin başkentini vuruyor. Diğer bir devlet de onu vuruyor. İster danışıklı olsun, ister efendim işte karşılıklı anlaşarak yapılan şeyler olsun. Bu bir savaş. Yani baktığınız zaman uluslararası ilişkiler açısından bu hamle bir savaş. Ve dolayısıyla şurada şunu söylemek lazım. Her ne kadar danışıklı dövüş desek de Orta Doğu'da savaşın fitilini ateşleyecek şeyler bunlar. Çünkü İran'a yapılan saldırıda ilk can kaybı yaşandı. 4 asker öldü. Yani İran tarafından yapılan resmi açıklama. Daha önce İran'ın İsrail'e vermiş olduğu cevap, iki kez cevap verdi biliyorsunuz. İkisinde de ölü falan olmadı. İşte maddi zarar verdiğini söylediler. Dolayısıyla bu karşılıklı böyle cevaplarla geçti. Peki bundan sonra ne olur? İran çünkü tekrar cevap vereceğini söyledi. Cevap hakkı saklıdır dedi. Ve İsrail neden beklenenden daha az düşük ölçekli cevap verdi? Bunu tartışmamız gerekiyor. Çünkü her geçen gün psikolojik harekat esasında İsrail'in aleyhine dönüyor. İşte bakın, Hizbullah'ın üst düzey yöneticilerini öldürdü. Hamas'ın üst düzey yöneticilerini öldürdü. Bu terör onların işaretiyle, onların deyimiyle bu terör hadisesi bitecek, direniş kırılacak derken esasında tam tersi oldu. Buna vurgu yapacağım. Şimdi öncelikle İran meselesi. Elbette İran'ın işte 1 Nisan'da vermiş olduğu o tepki, cevap Tartışıldı. Yani danışıklı dövüş dedi. Ama İran'ın o yapmış olduğu saldırının efendim bir mesaj olduğunu, işte o füzelerin başına, balistik füzelerin başına ve hipersonik füzelerin başına harp başlığı takılmasa da efendim işte bir korku ya da bir mesaj amaçlı gönderildiği o dönemde de konuştuk, hala da konuşuyoruz. Yani İran İsrail'e şunu dedi: ben seni vurma kapasitesine sahibim. Yani demir kubbeni aşabiliyorum mesajı vermişti. Şimdi tabii ki bu İsrail açısından, imaj açısından, prestij açısından önemliydi. Yani demir kubbe delinmişti. Birileri dedi ki ya başka bir şekilde bilerek izin verdiler. Ben o zaman da buna katılmadım. Çünkü İsrail'i bu kadar gözümüzde büyütüp efendim devler ligine çıkarmamak lazım ki birazdan ne kadar zor durumda olduğunu net olarak madde madde sizlere ifade edeceğim. Hatta İsrail şu anda savaşı kaybetme noktasında, onu söyleyeyim. Dolayısıyla İran'a çok büyük bir saldırı yapmayı göze alamadı. Net olarak şunu söylüyorum. Niye? Biliyorum bazılarınız diyecek ki efendim İran'ı işte bunların kardeşidir, danışıklı dövüştür ama her ne olursa olsun Orta Doğu'da güçlü bir devlet istenmiyor. Hele hele nükleer silah üretecek bu kapasiteye sahip bir devlet asla istenmiyor. Yoksa İran'dan korktukları falan değil. Fakat İran'ın nükleer silah elde edeceğinden korkuyorlar ki bu İsrail için, güvenliği için çok çok önemli. Ya da bir başka devletin nükleer silah elde etmesi İsrail için çok önemli Orta Doğu'da. Şimdi Amerika seçimlere gidiyor. Yani 5 Kasım'da seçimler var Amerika'da. Dolayısıyla Demokratlar burada İsrail'in özellikle İran'ın nükleer tesislerini ve füze tesislerini, petrol tesislerini vurduğu an ve can kaybının da artmasıyla birlikte İran'ın İsrail'e ciddi bir cevap vereceğini düşündü. Ve bölgenin bir bölgesel savaşa sürükleneceğinin farkında Amerika. Dolayısıyla Joe Biden ısrarla Netanyahu'ya dedi ki bugüne kadar ne istiyorsan verdik ve şimdi bir şey istiyoruz. İran'ın nükleer tesislerine saldırma, İran'ın efendim petrol tesislerine saldırma, çok kritik noktalarını vurma, can kaybı mümkün olduğu kadar en az olsun. Niye? Çünkü İran cevap vermesin, verdiği takdirde bölge karışır dedi. <clears throat> Dolayısıyla da Amerika İsrail'in yanında savaşa girmek zorunda kalır. Hatırlayın, Amerikan medyasına belgeler sızdı. Dediler ki Pentagon gizli belgeler sızdı. Biz öğrendik ki esasında işte soruşturma başlattılar. Bu belgeleri sızdıranlar falan filan. Ama asıl anlaşıldı ki o belgeleri sızdıran ABD'nin istihbarat örgütü CIA. Niye sızdırdı biliyor musunuz?
Orada ne yazıyordu öncelikle? İşte İsrail'in İran'a vereceği cevapta hangi bölgeleri vuracağı ve orada Amerika'nın nükleer tesisleri vurmasına karşı çıktığı, petrol tesislerinin vurulmasına karşı çıktığı gibi bir takım orada mısralar vardı. Daha doğrusu satırlar vardı. Ve bunu İran'a bir mesaj olarak gönderdi Amerikan yönetimi, Amerikan derin devleti. Dedi ki bak kardeşim, İsrail sana işte şuraları şuraları vuracak. Amerika olarak biz savaş istemiyoruz. Dolayısıyla biz bunu engelledik. Evraklarda da görüldüğü gibi buna karşı çıkıyoruz dedi ve İran'ı yumuşatmaya çalıştı. Yani İsrail'in vereceği cevaba İran'ın sert cevap vermemesi için bir şekilde İran'ın o yetenek şeyini, iradesini ipotek altına almayı denedi. Bunda da başarılı olduğu gözüküyor, onu söyleyeyim. Dolayısıyla İsrail evet İran'a cevap verdi. Şimdi İsrail'e bakarsanız çok kritik noktalarını vurdu. İşte füze rampalarını, radarlarını vesaire vurdu. Ama resmi olarak açıklanan durum şu: İran diyor ki 4 askerimiz evet o öldü. Bazı radarlarımızı vurdular, kısa sürede onardık ve hava savunma sistemlerimiz İsrail'den gelen füzeleri önledi. Yapılan resmi açıklama bu. Şimdi ama cevap verme hakkımızı da saklı tutuyoruz dedi. Aynı zamanda Hizbullah da İsrail'e ciddi bir saldırı yapacağını açıkladı. Hizbullah zaten zaman zaman özellikle Hasan Nasrallah'ın yani liderlerinin ölmesinden sonra İsrail'e ciddi anlamda zarar vermeye başladı. Şimdi bunları özetledikten sonra gelelim İsrail aleyhine dönen duruma. İsrail Orta Doğu'da artık zor durumda. Bir yıldan beri her tarafı bombalıyor. Yaptığı tek şey hava harekatları. O da niye? Çünkü karadan girmeyi göze alamıyor, zayiat vereceğini biliyor. O yüzden yakıp yıkıyor. Bakın İsrail'in en büyük kozu, stratejisi şu. Hedef aldığı ülkeleri havadan harabeye çevirmek. Tamamen oradaki bütün binaları, stratejik binaları, efendim suları, su tesislerini, petrol tesislerini, yani altyapıyı yok ederek orada yaşamı bitirmek istiyor. Yani sivil yaşamın orada devam etmesini istemiyor. Berbat hale getiriyor ki Gazze'de yaptığı şey bu. %78'ini harabeye çevirdi. Niye? Oradaki sivil halk yaklaşık 2,5 milyon kişi orayı terk etsin. Dolayısıyla orayı savunmak zor olsun ve Hamas'la böyle karşı karşıya kalsın. Tamamen yerle bir ederek Hamas'ı havadan yok etmek. Şimdi tabii ki orada yaşayan insanlar, siviller vatanı için orayı terk etmediler. Yani İsrail'in umduğu olmadı. Ve İsrail'in bir yıldan beri havadan defalarca bombaladığı halde, 42 bin sivili öldürdüğü halde orayı kontrol edemiyor. Yani Gazze'yi kontrol edemiyor. Şimdi biz ne anladık? Yani koskoca bir devlet olduğunu ifade ediyor. Ve arkasında Amerika var, İngiltere var, Avrupa var. Buna rağmen Gazze'yi bir yıldan beri kontrol altına alamadı. Bu İsrail aleyhine gelişen bir şey. Bu İsrail'in eninde sonunda bakın pes edeceğini gösteren bir durum. Ve Yahya Sinvar. Şimdi tabii ki İsrail terörist diyor. Ama bakın ölürken bir hareketin lideri, yani bir örgütün lideri, Gazze'nin direnişin simgesi elinde silahıyla öldü. Ve sonuna kadar, kanının son damlasına kadar savaştı ve öldü. Şimdi Che Guevara diyoruz değil mi? Yani bütün dünyada işte efendim ünü şanı yayılmış bir kişi. Bakın İsrail'in Sinvar'la bu şekilde mücadele ederek onu dünyaya tanıttığı için çok büyük hata yaptı. Esasında onunla ilgili de farklı planları olduğu ve Sinvar'ın işte bir o yeraltı tünellerinden çıkarken efendim yalvararak çıkacağı, efendim beyaz mendil sallayacağı, onun da fotoğrafı ve videosu çekilerek dünyaya işte bakın Hamas'a bakın sizin lideriniz bu, teslim oldu, işte fare gibi delikten çıktı, hazırlıkları vardı, planları vardı. Belki de Hamas bunu aldı, bunu biliyordu. Yahya Sinvar o yüzden bütün teçhizatını alarak sahaya çıktı. Yani bir lider olarak savaşın en ön saflarında yer aldı. Bu İsrail açısından olumsuz bir durumdu. İmaj açısından gerçekten olumsuz bir durumdu. Burada büyük hata yaptılar. Bu görüntüleri kendi elleriyle servis ettiler. Ama diyorlar ki o görüntüleri Hamas'ın medya tanıtım birimi de aldı, o da servis etti. Yani Yahya Sinvar'ın işte kolunun yaralanması, çatışarak oraya efendim bandaj yaparak tekrar savaşması şu anda Orta Doğu'da bir Sinvar rüzgarının esmesine sebep oldu. Ters giden durumlardan bir tanesi bu. Yani ters tepti. Liderlerini öldürdü ama direniş arttı. Bu da ters giden şeylerden bir tanesi. Şimdi Lübnan'da da aynı şey var. Bakın öncelikle İsrail ne yaptı? Hizbullah'ın altyapısını çökertmek için ciddi anlamda bombardıman yaptı. Yani işte Hamas'ın düzeltiyorum Hizbullah'ın etkili olduğu Güney Lübnan'da vesaire buralarda bu bölgelerde ciddi anlamda altyapıya zarar verdi. Tesislerini patlattı. Efendim işte telefonlarını patlattı, şunu patlattı filan. Yani adeta Hizbullah'ı savaşamaz ve karşılık veremez hale getirdiğini söyledi. Ve Hizbullah'ın üst düzey tüm yöneticilerini öldürdü. Dedi ki tamam bakın büyük başarı, işte her şeyi yaptık. Dünyada bakın nasıl suikast yapıyor, öldürüyor falan dedi. Dolayısıyla ne oldu? Esasında Hizbullah'ın üst kademesi öldükten sonra daha fazla saldırı yapmaya başladı Hizbullah 1. 2.
Hizbullah'ın özgüveni geldi. 3, 2. Efendim geçtiğimiz haftalarda doğrudan Lazkiye'yi, efendim işte Tel Aviv'i hedef alan saldırılar yapabildi ve demir kubbeyi aştığını gösterdi. 3. Ama en önemlisi siz de izlemişsinizdir. Şimdi bölgeden gelen kara harekatı. İsrail o bombardımanlardan sonra işte Hizbullah'a yönelik kara harekatı başlattı. Başlatır başlatmaz durdurdu. Yani en fazla 2-3 gün sürdü. Çünkü ilerleyemiyorlar. Hizbullah dağıldı denilen, efendim işte liderlerini öldürdük, bunlar dağılır, bunlar birbirleriyle anlaşamaz, artık örgüt çöker gibi savlar çürüdü. Çünkü İsrail askerlerinin Hizbullah üyeleriyle, militanlarıyla karşı karşıya geldiğinde ağlayarak kaçtığını gösteren çok sayıda video analiz var. Dolayısıyla zaten zayiatlar da veriyor. Mesela bir gün, geçtiğimiz günlerde bir günde 10 askerini kaybetti İsrail mesela. Şimdi aynı şey Hamas için de öyle. O yüzden siz bombalamakla, havadan harabeye çevirmekle o bölgeyi, hedef ülkeyi ele geçirdiğiniz anlamına gelmez. İsrail ne derler? Askeri stratejide derler ki askerin postalının basmadığı yer sizin değildir. Dolayısıyla karadan girmediğiniz sürece o bölgeyi kontrol altına alamazsınız. İşte bütün bunlar gösteriyor ki İsrail esasında böyle bir yeteneğe sahip değil. O yüzden de bakın, o yüzden de ciddi anlamda yeni denenen, yeni ürettikleri silahlar kullanılıyor. Ne silahlarını kullandığını bilmiyoruz. Hatta fosfor silahlarının Lübnan'da ve Gazze'de kullanıldığı ifade ediliyor. Bu bir savaş suçudur. Ama tabii kimsenin dönüp baktığı falan yok. Peki işte bunu bilerek ne yapıyorlar? Suriye'nin kuzeyinde bir kara ordusu oluşturuyorlar. Kimden? PKK-YPG terör örgütünden bir kara ordusu. Çünkü Amerika'nın da kara ordusu zayıf, İsrail'in de zayıf. O yüzden Amerika'nın desteğiyle havadan o bölgeleri, hedef ülkeleri efendim kevgire çeviren İsrail karada yok denecek kadar az. Başka ters giden olumsuz şey nedir? Şimdi bakın demir kubbenin delinmesiyle İsrail'in o güvenli devlet, o güvenli, efendim işte sığınaklarımız var, demir kubbeler var, bunlar aşılmaz. İsrail'in güvenli ülke imajı yıkıldı. Bu gerçekten önemli. Çünkü işte demir kubbenin bütün gücüyle İsrail'e yönelen işte hava araçlarının, yani füzelerin, insansız hava araçlarının havada imha edileceği ve yere düşürülmeyeceği imaj var. Çünkü 3 katmanlı bir savunma sistemlerinin olduğunu biliyoruz. Buna Amerika'nın işte THAAD savunma sistemleri de eklenince İsrail'in hava sahası adeta bir çelik kubbeye, demir kubbeye dönüştü. Ama gördük ki bunu aşıyor. Basit bir drone'la, basit bir insansız hava aracı dahi bu sistemi aştı ve dolayısıyla geçtiğimiz günlerde Pentagon generallerinden birisi ne dedi?
İHA SİHA'lardan sonra bizim bile güvenliğimiz tehlike altına girdi. O yüzden burada Türkiye'nin İHA SİHA teknolojisinin ne kadar önemli olduğu ve bu öngörüyü daha önceden görüp bunu gelecekteki savaş şeklini anlayarak bu projeyi hayata geçiren ve şu anda dünyada en iyi, bakın en iyi diyorum artık çünkü dünya İHA SİHA piyasasının %65'inin Türkiye'nin elinde olduğu bugün açık net. Kim yaptıysa, kim yaptırdıysa Allah razı olsun. Kimin yaptığı hiç önemli değil. Yapandan, bu memleketin üzerine taş taş üstüne koyandan Allah razı olsun. O yüzden İHA SİHA teknolojisi önemli. İşte İsrail ters giden şeylerden bir tanesi de, aleyhine giden şeylerden bir tanesi de bu. Başka, şimdi İran'a verilecek kontrollü ve İran'ın vereceği ağır cevap hesaplanarak yapıldı. Amerika İsrail'e dedi ki, bak eğer tek başına nükleer tesisleri vurursan, eğer tek başına petrol tesislerini vurursan İran'la baş başa kalırsın. Ben seçime gidiyorum. Yalnız kalırsın, sana yardım etmem. Orta Doğu'da bataklığa saplanırsın ve yenilirsin. Hatırlayın, Amerika Gazze Savaşı'nın, Gazze daha doğrusu savaş demeyelim katliamının başında bunu söyledi İsrail'e. Dedi ki bakın biz sana yardım ediyoruz ama sen de tek başına hareket edersen, bazı şeylere uymazsan yenileceksin. Bir general söyledi, Amerikalı bir general. İsrail eninde sonunda bu şekilde giderse yenilir. Şimdi bunu başından beri söylüyorum. Takip edenler bilir. İsrail belki her yeri bombalıyor, insanları öldürüyor vesaire filan ama eninde sonunda bu savaşı kaybedecek. Niye? Çünkü dediğim gibi ayağı karaya basmayan, kara harekatı yapamayan bir devlet buraları kontrol edemez. Kontrol edemediği gibi zayiatlar verir ve o hava üstünlüğü artık elinden uçar. Her şey tersine döner ve dönecek gibi gözüküyor. O yüzden de İsrail Amerika'yı dinledi. Gerçekten de bakın ister danışıklı dövüş deyin, ister tiyatro deyin ama İran'ın topyekün bir saldırısından korkarak İran'a kısmi bir cevap verdi. İran'ın şimdi cevap verip vermeyeceğine bakacağız. Başka İsrail ABD'nin tek başına yenilirsin uyarısını ciddiye alarak İran ile tam savaş pozisyonundan vazgeçti. Yani bu da aynı şey esasında. Bu ne demek? Bugüne kadar İsrail Amerika'yı pek dinlemiyordu. Yani Joe Biden bir şeyler diyordu ama Netanyahu çıldırmışçasına istediğini yapıyordu. Ama gördük ki İran konusunda Amerika çok ciddi şekilde İsrail'i uyarmış, istihbarat örgütü CIA ciddi anlamda Mossad'ı uyarmış ve Netanyahu bütün çılgınlığına rağmen, bütün gözü dönmüşlüğüne rağmen İran'a karşı çok ciddi bir hamle yapamadı. Ha bunu şöyle de yorumlayabilirsiniz. Saygı duyarım. Ya bunlar danışıklı dövüş yaptı, vurmadı. Bana göre öyle değil. Tekrar söylüyorum. Mesela uluslararası ilişkilerde egemen bir devletin toprağını vurması uluslararası hukuka göre savaştır. Yani şu anda vekillerin dışında doğrudan savaş pozisyonu var.
Ama bu savaşı ilerletirler. Ama danışıklı dövüş yaparlar. Ama anlaşırlar, onu bilemem. Belli ki Amerika Birleşik Devletleri hem İran'a dolaylı mesaj göndermiş hem de İsrail'e dolaylı mesaj göndererek bu krizin şimdilik en azından seçimlere kadar ya da seçimlerin sonrasına kadar durdurmasını istemiş. İran şu ana kadar yani İsrail'e vereceği cevabın saklı olduğunu Genelkurmay Başkanı açıkladı. İşte 4 askerin öldüğünü ve bazı radar sistemlerinde hasar oluştuğunu ama İran'ın dimdik ayakta durduğunu ve cevap vereceğini ifade etti. Önümüzdeki günlerde de artık bunu tartışacağız. İran İsrail'e ne zaman cevap verecek? Dolayısıyla bu kısır döngü ister danışıklı olsun ister tiyatro olsun bakın bir noktada patlar ve bölgesel savaşa doğru gider. Bakın diğer taraftan şunu da söyleyeyim. Özellikle İsrail'e yardım eden Müslüman devletler var. Ve Ürdün hatırlayın normalde İran füzelerini yakalıyor ama İsrail'in İran'a attığı füzeleri doğrudan geçiş izni veriyor. Yine İsrail Amerika'yı nerede, düzeltiyorum, İran'ı nereden vurdu? Amerika'nın Irak'taki üslerinden vurduğu ifade ediliyor. Her ne kadar işte 100 savaş uçağı katıldı diyor. Yani 100 tane savaş uçağıyla İran'ı vurdu da iyi kardeşim nereyi vurdun? 100 savaş uçağının katıldığı bir yer yani delik deşik edilir. Yani dikkat ederseniz Lübnan'a yaptığı o ağır saldırılar ve Gazze'ye yaptığı o ağır saldırıları İran'a yapamıyor. İran da ona yapamıyor. Niye? Her ikisi de esasında kontrollü hareket ediyor ve bu savaşı kimin başlatacağı ya da uluslararası hukuka göre bu savaşı kim başlattı, kim ağır cevap verdi, daha doğrusu kim çok sivil öldürdü, bu savaşın kendi üzerine kalmasını istemiyor. Yani savaşı başlatan taraf olmak istemiyor. Bakalım ileriki günlerde ne olacak? Bunun analizini bugünlük yaptım. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.